Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir şarj cihazı göndermiş. Bu cihazın üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Takipçimizin göndermiş olduğu arıza notunu okuyalım. Bu cihaz fişe takılı olduğunda ışığı yanıyor ama herhangi bir yük bağlayınca enerji çöküyor. Kesik kesik bir akım oluyor demiş. Şöyle cihaza baktığımız zaman burada 3 adet normal USB çıkışımız var. Bir adet de Type-C şeklinde çıkışımız var. Buradan da güç girişi yapılmakta ve çok sayıda cihazı aynı anda şarj edebilmekte. Yine buraya baktığımız zaman cihazımızla ilgili güç çıkış bilgilerini görüyoruz. Buraya bir bakalım. Cihaz 100-240 volt AC gerilimle çalışmakta. Çıkış voltajlarına baktığımız zaman da 5 volt 3 amper, 9 volt 3 amper, 12 volt 3 amper, 15 volt 3 amper ve 20 volt 4.35 amper, yani toplamda 87 wattlık bir maksimum güç sağladığını görüyoruz. Bu şekilde cihazlarda genellikle konvertör devreleri kullanılır. Yani güç katından tek bir voltaj elde edilir ve bu voltaj kullanılacak cihaza göre tekrardan konvert edilir. Eğer bir cihazı tamir edecekseniz mutlaka cihazın niteliklerine hakim olmanız gerekir. Yine arızanın şekline hakim olmanız gerekir. Cihaz hiç açılmıyor mu yoksa açılıyor bu şekilde akım mı kesiyor veya işte bir patlama sesi mi gelmiş, ne olmuş, bu gibi bilgilere tam anlamıyla hakim olmanız gerekiyor. Zira bunlar kartın başına ne geldi hakkında sizlere fikir vermekte. Buradaki bilgi notuna baktığımız zaman kesik kesik bir akım oluyor demiş. Bu arıza bize bu cihazın içinde çok büyük ihtimalle bir soğuk lehim veya arızalı bir kondansatör olduğunu göstermekte. Bu gibi durumlar genellikle kartın yüksek voltaj tarafının, yani primer tarafının geri besleme almasını engeller ve bu şekilde akımın kesik kesik oluşmasına neden olur. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız bu şekilde püf noktalarını ve temel elektronik devrelerin çalışma prensiplerini anlatmış olduğumuz elektronik kart tamiri kurslarımız da mevcut. Bu kursları sipariş vermek isterseniz videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayabilir. Seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek kredi kartı ile taksitli olarak sipariş verebilirsiniz. Yine aklınıza takılan konular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslar hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi cihazımızı açalım ve neden akım kesik kesik geliyormuş bakalım. Şöyle takipçimiz de daha önce açmış zannedersem. Şurada kenardan çektiğimiz zaman Kartımız çıktı. Buraya baktığımız zaman bahsetmiş olduğumuz konvertörleri görüyoruz. Burada Type-C girişinde ekstra bir entegreyle bir tanımlama devresi kurulmuş fakat yine buralara baktığımız zaman giriş çıkış kondansatörleri ve bobinleri görüyoruz. Buradaki bobinler üzerinde buradan gelen sabit voltaj tekrardan regüle ediliyordur. Muhtemel buradan 20-24 volt şeklinde bir voltaj geliyordur. Çıkışta bu voltajlar artık hangi cihaz takıldı ve ne kadarlık bir voltaj talep ediyorsa o şekilde tekrardan düzenlenerek çıkışa yönlendiriliyor. Şöyle şurayı da çıkaralım yerinden. Burası kartımızın yüksek voltajın düşük voltaja ilk etapta düşürüldüğü kısmı. Şöyle 220 volt buradaki modül üzerinde dediğim gibi 20-24 volt gibi bir voltaja düşürülüyordur. Genellikle bu konvertörler kullanılır. Boost konvertörler çok fazla kullanılmıyor. Şöyle yüksek voltajı düşüren devre kartını da yerinden çıkaralım. Şurada lehimli noktalarım var. Tabi burada bu konvertör kullanılıyor dedik. Bu hiçbir zaman kullanılmayacağı anlamına gelmiyor. Boost konvertörlerde bu cihazlarda kullanılabiliyor. Yani 5 voltluk bir voltaj buraya gönderilip buradaki konvertörlerde tekrardan 20 volta da çıkartılabiliyor. Fakat genelde düşük olan voltajı yükseltmek yerine yüksek olan bir voltajı düşürmeyi tercih ediyorlar. Şöyle kartın üzerine baktığımız zaman arızanın nereden kaynaklandığını doğrudan görebiliyoruz. Buradaki çıkış kondansatörlerimizden bir tanesi alt kısmından tamamen patlamış ve fiziksel olarak hasar görmüş. Bu şekilde bir arızada, yani burada kondansatörümüz arızasını kendisi belli ediyor fakat etmediği durumlarda bile ya tepede şişlik ya kenarlarda sızdırma ya da osiloskopla yapmış olduğunuz ölçümlerde ripple şeklinde bir problem karşınıza çıkabilir. Burada arızayı doğrudan görebiliyoruz. Yüksek voltajımız burada düşük voltaja dönüştürülüyor fakat buradaki çok büyük ihtimalle standby devresidir. Bu devreden geri besleme alamadığı için yük bindiği esnada buradaki kondansatörümüz voltajı regüle edemiyor ve çıkıştaki voltajın dalgalanmasına, dolayısıyla cihazımızın sürekli olarak kendisini kapatıp açmasına neden oluyordur. Şöyle kartı da bir hızlıca tanıtalım. 220 volt girişi bu kısımdan yapılmakta. Devamında bir sigortamız var. Filtre kondansatörü ve bobinlerimiz yer alıyor. Buradan gelen AC voltaj şurada arka kısımda 2 adet köprü diyotumuz var. Buradaki köprü diyotlar üzerinde doğrultuluyor ve buradaki kondansatörün 320 volt gerilimle şarj olması sağlanıyor. Ardından kondansatör üzerindeki voltaj buradaki küçük olan SMPS trafomuza gönderiliyor ve arkada yer alan küçük MOSFET üzerinde anahtarlanarak bu trafonun çıkışında bir standby voltajının alınması sağlanıyor. Burada standby voltajımız geri beslemede yapmakta fakat buradaki kondansatör dediğimiz gibi hasarlı olduğu için kart yüke bindiği esnada geri besleme düzgün bir şekilde yapılamıyor.
Devamında buradaki voltaj kartın çıkışına doğru gönderiliyordur. Buraya bir cihaz takılıp akım çekilmeye başlandığı zaman bu çekilen akım algılanıyor ve buradaki ana trafolarımız çalışmaya başlıyor. Böyle ana trafoların arkasına baktığımız zaman da birbirine seri bağlı olduğunu görüyoruz. Yani buradaki iki adet SMPS trafomuz aslında tek bir SMPS trafosu şeklinde çalışmakta. Yine burada trafoları sürmek için şurada vidamız var. Buradaki vidanın altında da büyükçe bir anahtarlama ekipmanımız var. Buradaki anahtarlama ekipmanı buradaki trafoları sürüyor ve çıkışında elde edilen voltaj yine buradaki şarj işleminin yapıldığı cihazlara enerji sağlamakta. Çıkış tarafına baktığımız zaman burada entegrelerimizi görüyoruz. Şöyle soğutuculardan iki tanesi kaldırılmış. Buradaki soğutucuların altında yer alan entegrelerimiz konvertör entegreleri, buradan gelen voltajı çıkışındaki cihazın talebine göre tekrardan buradaki bobin üzerinde anahtarlayarak dönüştüren buck konvertör entegreleri. Bu şekilde entegrelerin etrafında diyot veya diğer MOSFET gibi komponentleri aramanıza gerek yok. Bunlar doğrudan kendi içinde anahtarlama yapan, doğrultma yapan senkronize buck konvertör dediğimiz konvertör entegreleridir. Bunların dışarıda bulunan elemanları sadece bir adet bobin ve iki adet kondansatördür. Kondansatörlerden biri giriş, biri de çıkış olmak üzere konvertörümüze hizmet eder. Onun haricinde diğer komponentleri buradaki devrenin etrafında aramayın. Buradaki entegreyi gördüğünüz anda tanımanız gerekir. Hasarlı kondansatörün olduğu bölgeye biraz yakınlaştık. Şöyle buradaki kalıntıları da temizleyerek kondansatörü yerinden çıkaracağız. Şöyle havya ucuna bulaşmasın diye buradaki izolasyon malzemesini kaldırıyorum. Ve buradan kondansatörümüzü çıkaracağız. Şuradaki iki bacak kondansatörümüze ait bacaklar burada. Biraz yumuşatma yapalım. Kartımız çok katmanlı ve oldukça da kaliteli bir PCB'ye sahip. Bu şekilde kartlarda çalışma yapacaksanız mutlaka lehim yumuşatma da yapmanız gerekir. Şöyle her iki bacağı da güzelce kurşunlu lehimle yumuşatalım. Arızalı kondansatörü yerinden sökeceğim. Şöyle Evet. Şuradan kondansatörü yerinden çıkardık. Tamamen fiziksel olarak hasar görmüş. Şöyle değerine bir bakalım. 220 mikrofarad 25 voltluk küçük bir kondansatör. Buraya sığacak şekilde aynı değerde bir kondansatör yerleştirelim. Elimde 220 mikrofaradlık bir kondansatör kalmamış. Onun yerine 35 volt 1000 mikrofaradlık bir kondansatör kullanacağız. Şöyle yeni kondansatörü yerine lehimleyelim. Kılıf olarak da sığar diye umuyorum. Şöyle güzelce yerine yerleştirelim. Evet, kondansatörümüz yerini aldı. Bacakların fazlasını da alalım ve kartımızı deneyelim. Kartımızın çıkışında voltaj olduğu için girişten çıkıştan herhangi bir ölçüm yapmaya gerek duymadık. Arızanın kaynağı da net olarak belli olduğu için doğrudan değişim yaptık. Şöyle kartımızın 220 volt girişinden bir enerji uygulayalım ve durum nedir gözlemleyelim. Evet, 220 volt bağlantımız hazır. Enerjiyi veriyorum. Ve şöyle baktığımız zaman cihazın çıkışında yer alan ışığımız yanmaya başladı. Çıkış voltajını da ölçelim. Şöyle baktığımızda 20.64 voltluk bir çıkış voltajı almaya başladık. Herhangi bir problem görünmüyor. Fakat yüke bindiği zaman buradaki voltaj dalgalanıyor olabilir. Hemen şöyle stüdyo ışığımızdan bir bağlantı yapalım. Şöyle ışığımızın bağlantısını yaptık. Şu an 10 watt civarında bir güç çekilmekte. Çıkış voltajını tekrar ölçelim. Şöyle baktığımız zaman 20.67, 20.66 volt herhangi bir dalgalanma olmadan stabil bir şekilde çıkmaya başladı. Enerjimiz sağlıklı bir şekilde sağlanıyor. Buraya kadar gelmişken buradaki sürülme sinyallerini de göstermek istiyorum. Şöyle entegrenin çıkışına probu koyduğumuz zaman osiloskop ekranında 21.2 voltun nasıl anahtarlanarak 5 volta düşürüldüğünü görebilirsiniz. Buradaki buck konvertör devremiz gelen voltajı 5 volta sabitliyor ve USB çıkışımıza gönderiyor.
Evet, cihazımızı topladık. Profesyonel arkadaşlar için basit bir onarım oldu fakat elektroniğe yeni başlayan arkadaşlar için de yol gösterici bir video olduğunu umuyoruz. Kanalımızda zaman zaman bu şekilde basit içeriklere de yer vererek herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olarak kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.